Geçtiğimiz hafta A B D tarafındaki yoğun veri akışı ve küresel jeopolitik ve ekonomik gelişmeler piyasadaki belirsizlikleri ve volatiliteyi arttırdı. A B D tarafında önemli verileri karşıladık. Haftanın ilk önemli verisi Kasım ayı P M I ve I S M rakamları oldu. Beklenti üstünde açıklanan veriler güçlü ekonomik görünümü desteklerken tahvil piyasasında biraz satış getirdi. Ancak bu satış kalıcı olmadı ve gün içerisinde kayıplar telafi edildi. Haftanın geri kalanında JOLTS açık iş pozisyonları, A D P özel sektör istihdam verisi, fabrika siparişleri, dayanıklı mal siparişleri ve en önemlisi tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Tarım dışı istihdam verisi manşette beklentinin bir miktar üstünde geldi. Ancak katılım oranındaki düşüş ve aynı anda açıklanan işsizlik oranı verisinin yüzde dört nokta birlik beklentiyi aşarak yüzde dört nokta iki olarak açıklanması ile birlikte F E D faiz indirim beklentilerindeki artışla beraber tahvil piyasasındaki getiriler de geriledi. Geçtiğimiz hafta iki yıllık getirileri yedi nokta altı baz puan gerilemeyle yüzde dört on, on yıllıklar ise üç nokta yedi baz puan gerilemeyle yüzde dört on beş seviyesinde işlem gördü. Kısa dönem F E D toplantılarındaki beklentiyi yansıtan bir on iki ay arasındaki tahvillerin verim eğrisi boyunca pozitif ayrıştığını gözlemledik. Swap fiyatlamaları da iki hafta öncesinde yüzde elli beş ihtimal ile önümüzdeki toplantıda F E D faiz indirimi fiyatlarken dokuz Aralık günü yüzde seksen dokuz ihtimal ile önümüzdeki toplantıda bir faiz indirimi fiyatlıyor. Bu hafta açıklanacak C P I ve P P I rakamları bu bağlamda yakından takip edilecek. Önümüzdeki toplantı için fiyatlamaların değişme olasılığı düşük olsa da sıradaki toplantılardaki faiz indirim süreci açısından önemli bir veri açıklaması olacak. Avrupa tarafında Fransa'daki bütçe tartışmaları ve buna bağlı olarak hükümetin düşmesi tahvil piyasalarında çok sert hareketlere sebep oldu. Muhalif partilerin yeni bütçe teklifine karşı çıkması sonucunda hükümet bütçe tasarısını tek başına geçirmeyi denedi. Fransa yasalarına göre muhalefetin güvensizlik oyu kullanması ile hükümet düştü. Hükümetin düşüş sürecinde Avrupa'nın en büyük ikinci ekonomisinin bütçe planındaki belirsizlik Fransa tahvillerine satış getirdi. Hafta boyu negatif ayrışan Fransa tahvillerine karşılık başta Almanya olmak üzere diğer Avrupa devlet tahvillerinde ise alıcılı bir seyir gözlemledik. Fransa-Almanya on yıllık tahvil makası iki bin on iki yılından beri ilk kez sıfır nokta seksen sekiz seviyesini gördü. Hükümetin düşüşünden sonra muhalefetin daha ılımlı açıklamaları ile ortalığı soğutmasıyla beraber tahvil piyasasındaki ekstrem fiyatlamaların bir kısmı geri verildi. dokuz Aralık itibariyle Fransa-Almanya spreadi yüzde sıfır nokta yetmiş beş seviyesi. Türkiye Euro tahvilleri pozitif bir hafta geçirdi. Verim eğrisi boyunca pozitif bir seyir hakimdi. Özellikle likiditenin daha güçlü olduğu dört on yıl bölgesinin pozitif ayrıştığını gözlemledik. Türkiye beş yıllık C D S'i dokuz Aralık günü iki yüz kırk dört seviyesine geriledi. Geçtiğimiz hafta yaklaşık yedi aydır aşamadığı direnci olan iki yüz elli beş seviyesinin altına gelmiştik. Teknik anlamda bu direncin aşılması çok olumlu ve iki yüz yirmi iki yüz otuz bölgesine kadar geri çekilme gözlemleyebiliriz. Ancak jeopolitik riskler de C D S tarafındaki Volatiliteyi arttırıyor. Geçtiğimiz hafta sonu Suriye'deki muhalif güçler elli yıllık Esad ailesi yönetimini devirdi. Yönetimin sert çatışmalar yaşanmadan el değiştirmesi pozitif fiyatlandı ve C D S tarafındaki hareketi destekledi. Ancak bölgedeki farklı bölgesel grupların ve farklı dış güçlerin etkinliği olası anlaşmazlıkların ihtimalini hala canlı tutuyor.